Sinan, hadi oğlum nerede kaldınız?
Tamam Uygar abi, gelmek üzereyiz.
Güzel. Hadi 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 acele edin.
Bunlar alınması gerekenler.
Çiğdem Hanım.
Bunlarla ilgilenin lütfen.
Bu şirketi Uygar Sarıkaya mı satın aldı?
Ee, şey yani Sevda Hanım ben tam bilmiyorum yani emin değilim.
Nerede o?
Odada galiba.
Uygar! Şirketi sen mi satın aldın?
Evet Sevda. Bak evet ama...
Nasıl ya? Sen kimsin ya? Kimsin de benim hayatıma sokuyorsun, kimsin? Benim hayatıma nasıl müdahale edebiliyorsun?
Ya tamam tamam sakin ol bir dakika beni bir dinle.
Sakın! Sakın! Sen her şeyi herkese yapabileceğini mi zannediyorsun? Niye? Çünkü senin çok paran var değil mi? Sen Uygar Sarıkaya'sın. Ama bana sökmez.
Ya ben burayı satın aldığımda senin burada çalıştığını bilmiyordum ki. Sonradan söylediler. E her gün onlarca yatırım yapıyoruz biz.
Hadi ya. Şu koskoca İstanbul'da yatırım yapacak bir tek bu şirketi buldun değil mi? Çok güzel tesadüf.
Ya tesadüf falan değil. Adamlar batıyorlardı. Burası da karlı bir işletmeydi. Aldım işte. Ya tamam inanmıyorsan belgeleri getirteyim buraya. Teker teker bakalım ha.
Tek bir belge istiyorum, o da sözleşmem. Hemen şimdi buraya getir, hepsini yırtacağım.
Sürpriz!
Biz geldik.
Elimiz boşta gelmedik.
Anlaşılan Sevda bizden önce başlamış partiye.
Ne oluyor burada? Siz de biliyor muydunuz Uygar'ın şirketi satın aldığını? Ne işler çeviriyorsunuz arkamdan?
Yok abla, ne iş çevirmesi? Uygar abi bana ajansın organizasyon sorumlusu olur musun dedi. Ki ben burası olduğunu da bilmiyordum. E malum iş de lazımdı. Kabul ettim ben de.
Ya ben sabah öğrendim. Yemin ediyorum söyleyecektim sana.
Sevda, onlara kızmana gerek yok. Ben sana sürpriz yapmak istemiştim. Hani sevdiğin insanlarla çalışırsan mutlu olursun diye.
Kes artık. Böyle yaparak ne olacağını sanıyordun?
Kutlama yapacağımızı sanıyordum Sevda. Ama senin verdiğin bu karardan sonra artık hiçbir şeyin anlamı kalmadı.
Abla, Uygar abi özellikle saklamadı ki. Sana sürpriz yapacaktı.
Tamam Sinan, tamam bırak. Ablan haklı. Ben gene yanlış yaptım. Keşke Sevda'nın burada çalıştığını öğrendiğim an satsaydım bu şirketi.